Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un ve yurt dışı piyasaların genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsa İstanbul birkaç gündür realizasyonla karşılaştı. Devam ediyor realizasyonun da boyutları artarak devam ediyor arkadaşlar. Onu görüyorsunuz zaten grafiklerden. Geçen hafta Perşembe Cuma'dan itibaren gelen hareket negatif yönlü aşağı trend şeklinde devam ediyor. En son bu bölgede yapmış olduğumuz videolar analizde kritik noktada olunduğu ve 2450 seviyesinin görülmek istendiği ile alakalı bir videolu analizimiz vardı. En son attığımız video bu şekildeydi. Canlı yayınların dışında yapmış olduğumuz analizden bahsediyorum. Kısa bir video çekmiştim gün içi. Negatif tabloya geçildiğini, geçilme ihtimalinin olduğunu, bir süre sonra kama şeklindeki yükselişin realizasyonla destek hatlarına doğru gelme ihtimalinin olduğunu söylemiştik. Şimdi son duruma bakacak olursak 21 EMA'nın olduğu bölgeye kadar geldik. Süper trendi kırdık ve sat verdi arkadaşlar. Süper trendin altına dün itibariyle de sarkış yaptı. Bugün tepkinin bir pozitif açılış ve tepkinin devamı geldi. Saatliklerde özellikle net bir şekilde görülüyor. Fakat gün sonu yine günün en dibinde kapanış sergiledi. Şu andaki yapıya bakıldığında bir anlamda simetri analizinin, yani yapısal analiz modelindeki simetri tekniğinin çalıştığını ve simetri tekniğinin önemli destek hatlarına kadar geldiğini, buranın kırılması durumunda 2300'e kadar, daha da aşağıda 2200 bir alt basamak ama 2300 makul seviye, oraya kadar gelme ihtimalinin olduğunu belirtelim. Süper trendin kırılması saatlik, bakın süper trend tekrar şu kısımdan sonra gelen destek hattının olduğu yer tam orada kapattı. Buranın da kırılması demek 2300'e doğru bir atağı beraberinde getirebilir. Haftalık ortalama tabii aşağıda kaldı. Bunu da söyleyelim. Yani haftalık ortalamayla bir şekilde zaten temas etmek isteyecektir. Hızlı yükselen bir hat vardı. Şu hattı göstermek istiyorum. Özellikle bizim orta uzun vadede videolarda analiz ettiğimiz bir hat, yükselen hattı. Geçmişte Aralık ayındaki yükselişte de bu hatta kafa attıktan sonra tekrar geri çekilmiş, destek hattına kadar gelmişti. Şimdi yine aynı bölgeye kafa attı ve yine bir geri çekilme söz konusu oldu. Burada daha derin düzeltmeler nereye kadar gelir derseniz 2100'e kadar, haftalık süper trendin olduğu bölgeye kadar bile negatif tablolar söz konusu olabilir. Onu belirtelim. Çünkü ama orta uzun vadede pozitif olduğumu, yani buradaki hareketin yapısını tamamladıktan sonra yukarı eğilimle devam edeceğini beklediğimi ifade etmek istiyorum. Genel anlamda durum şimdilik bu. Yani hızlı bir haftalarca süren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 hafta süren yeşil mum ve ondan sonra gelen realizasyon. Tabii piyasalarda tutunmayı görmek lazım arkadaşlar. Yani sadece ön yargılı yaklaşmak doğru değil. Yani öyle olur böyle olur demekten ziyade tabii bizim yapısal analiz modeli fiyatları öngörmeye çalışan bir model. Yani böyle bir teori içeriyor. Yapılara göre, şekillere göre Hangi bölgelerden döner, nerelere kadar gelir diye öngörülerde bulunmaya çalışıyor. Yani klasik teknik analiz yaklaşımından bir nispeten farklı ki biz bunu anlatıyoruz. Yani hangi yöntemleri kullandığımızdan alakalı işte yüz yüze eğitimlerde ve online eğitimlerde bunu anlatıyoruz. Gerek VIOP eğitimi olsun, gerek yapısal analizin teknik analiz yaklaşımı olsun, felsefesi, kullandığı temel dinamikler, nelere dayandığı, kullandığı sihirli sayılar, yani sayıların daha doğrusu özellikleri önemli yani borsada. Dolayısıyla hisse analizlerini yaparken temel analizler farklı olarak sırf rakamlardan yola çıkarak, yani bir çeşit rakamların sırrını, rakamların gizemini kullanarak analiz yapma ve yine şekillerden bakarak da şekiller, simetri şekli olsun, basamak modeli olsun, bunları kullanarak bir analiz ve gelecek fiyatlar hakkında öngörüde bulunmaya çalışıyoruz. Bu konu açılmışken şunu da belirteyim. Nisan ayında yapmayı planladığımız yüz yüze eğitimi Ramazan dolayısıyla ertelemiştik. Bu tarih olarak da Nisan işte 20'ler civarında belirlemiştik. Ama Nisan'da Ramazan'dan dolayı ertelenince eğitim çalışmasını 14 Mayıs olarak yapacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 14 Mayıs VIOP eğitimi ve peşinden de yine yapısal analiz modelinin teknik analiz yaklaşımı bir gün sonra da bunu yapmış olacağız. Şehir dışından gelecek olan arkadaşlarımıza ücretsiz konaklama imkanı da sunuyoruz arkadaşlar. Burada bu da bizim ikramımız olarak eğitim çalışmasında olacak. Şehir dışından gelecek olan arkadaşlar iki akşam istedikleri takdirde bir veya iki akşam nasıl arzu ederlerse bu imkanı da sunacağız. Hem bir tatil havasında hem de bol sohbetli bir ortam olsun istedim. Tabii daha çok bizi tanıyan bilen arkadaşlarımız teveccüh ediyorlar, geliyorlar. Ama bizi izleyip de uzakta olan arkadaşlar, şehir dışından katılacak olan arkadaşların da dediğim gibi anlaşmalı otele gerek yok. Anlaşmalı oteller var çevremizde anlaştığımız. 4 yıldız otelimiz var mesela yakında. Nispeten fiyatları %50 indirimli. Ancak biz kendi ortamımızda denize yakın, denizi gören bir yerde, öyle söyleyeyim. Güzel bir konaklama imkanı da sunuyoruz eğitime katılan tüm arkadaşlar için. Önemli olan dostluktur arkadaşlar. Bunu hep söylerim. Bir günlük yapısal analiz, teknik analiz eğitimi ve yine bir günlük VIOP, algoritmik yapı, trade eğitimi ve yatırım psikolojisi ve para yönetimi ve bu tarz bakış açımızı anlattığımız eğitimler olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar psikoanalizakademi@gmail.com ya da serifbey@gmail.com'a mail atabilirler. 14 Mayıs kontenjanı doldu diye biliyorum ama 15 Mayıs ve bir sonraki hafta kontenjanlar da boş yerler var. Onu belirteyim. Şimdi tekrar konuya gelecek olursak arkadaşlar.
Hızlı çıkışın sindirmesi her zaman mümkün. Doğal bir süreç. Yani şuradaki çıkışın realizasyonuna karşılaşması son derece doğal arkadaşlar. Normal karşılamak gerekir yani. Belli hedef değerlere gelen hisse senetlerinde elbette ki kar realizasyonu olacaktır. Sonradan piyasaya giren oyuncuları bu anlamda terse düşürmek isteyeceklerdir. Ayrıca piyasalar dalgalı hareket eder. Bunu da hep söylüyoruz. Dalgalı hareketin gereği de yani dimdik yukarı, dimdik aşağı değildir. Bir süre yukarı, bir süre aşağı bu şekilde zikzak hat oluşturmasıdır. Enflasyonist ortamda olduğumuzu da düşünürsek düşüşün sınırlı kalacağı, özellikle yatayda kalması piyasayı prim potansiyeli oluşturacak bir konuma getireceğini unutmamak gerekir. Bizim düşüşümüze bir bahane de yurt dışı oldu tabii. Yurt dışı analizlerine şimdi bakacağız, yapacağız. Yurt dışındaki durumun ne olduğunu birlikte inceleyelim. Yani bu süreci doğal karşıladığımı belirtmek istiyorum. Henüz şimdilik dönüş emaresi yok. Dönüş emaresi olduğunda değerlendireceğiz. Anlık zaten piyasa değişebiliyor. Yani günlük değişebiliyor. Öyle kritik bir dönem olacak olursa onu yine videolar analizlerle ya da canlı yayınlarla bahsederiz ki akşam Zoom derslerinde zaten anlık günlük WhatsApp grubunda akşamda Zoom derslerinde piyasanın genel değerlendirmesini, kritik yer değerlendirmesini, dönüş yerlerini, destek yerlerini ve ne şekilde hareket edeceğiyle alakalı ve kaç gün hareket ettiği yerde kalacağıyla alakalı risk bir bölgelerinin nereler olduğu ve güvenli alım yerlerinin nereler olduğuyla alakalı analizlerimizi yapıyoruz. Piyasada şu an için değişen birkaç günlük değişen bir şey yok. Yani aşağı yönlü eğilim başladı ve bunun bir süre daha zayıf seyrin devamını bekliyorum. En azından yatay kalma, en iyi senaryoda yatay kalır diye tahmin ediyoruz. Dow Jones'a bir bakalım. Dow Jones'ta hafif bir toparlama var. Birkaç gündür ciddi satışlar olmuştu Dow Jones'ta. Bakın dikkat ettiyseniz. Bizim analizimiz şu bölgenin onay olduğu şeklindeydi. Onayı gitti ve onayı geçemedi ve tekrar düşüş dalgası başladı. Şimdi buradaki tepkinin de bu hareketin de tepki olduğunu unutmamak lazım. Onu hatırlatayım. Yani bir süre daha tepkinin devamını beklemek lazım. S&P'de özellikle 4100'lere kadar analizimiz sarkma olacağını bahsediyor. 4100'lere kadar geldik. 4100 hattına. Ki 4100'den de destek hattı olarak bakın düşen trend şu şekilde. 4000 bu bölgeden 4250 zaten şimdi oradayız. 4370. 4370'e kadar, hatta biraz da üstüne 4400'e kadar bir tepki hareketi gelebilir. Bir iki gün içerisinde beklenti bu. Zaten yarın cuma, yani 4400'e doğru bir atakla karşılaşmamız mümkün. Nasdaq'ta da benzer analizi yapabiliriz. Aynı şeyi söylüyoruz. Şu anda S&P'ye bakıyorum, 4282, 4300'deymişiz. Evet, 4000 demek ki 400'e kadar bir tepki hareketinin devamı. %2'ye yakın bir toparlanma olacak. Bu da bizim piyasamıza da nispeten pozitif yansıyacaktır. Biz de günlükte destek hattında olduğumuzu unutmayalım. Oradan gelecek olan hareketlerinde bir tepki olduğunu hatırlatalım. Bitcoin'de 40-42 bin seviyeleri çok çok kritik yerler arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani Bitcoin'de zayıf seyir devam ediyor. Şuradaki kısımlar sanki onaya gidecekmiş gibi görünüyor. Onaydan sonra tekrar düşüşün devamını bekliyorum ben. Özellikle şunu ifade etmiştim. 42 binin üstünü ben Bitcoin'de pozitif değerlendiriyorum. 42 binin alt kısmında kaldıkça hedef seviyelerin aşağı bölgeleri olacağını ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla Bitcoin kritik yerlerde kaldı. Ons altında 2000'li seviyeler görüldükten sonra ben tekrar alım fırsatı vereceğini, 1850'lere doğru bir geri çekilme olacağını, buradaki yükselişe kanılmaması gerektiğini, yeni zirveyi daha sonraki süreçte göreceği ve o dip bölge sınandıktan sonra 1850 civarı bu bölge sınandıktan sonra daha orta vade için ons altın ve ons gümüşte yukarı eğilimlerin başlayacağını, orta uzun vadede 2000'li seviyenin geçileceği, 2500 ve 3000'li seviyelerin de hedef olacağına ilgili yorumlarımız vardı. Bu yorumların gerçekleştiğini görüyoruz. Ons altının 1850 görmedi ama 70 gördü. 1870-80 hattında destek bulma çabası içerisinde olduğunu ve piyasaların yurt dışı borsalarında toparlanmasıyla birlikte buralarda tekrar tutunma çabası içerisinde olacağını belirtelim. Genel değerlendirmem ons altınla ilgili bu. Diğer piyasalara bakın, gümüş de benzer hareket eder. Genel beklentimiz. Gümüşte tabii düşüşler, hareketler daha sert. Bugün yine gümüş düştü. Ciddi bir düşüş kaydetti. Gümüşün de bu bölgede 23 bölgesinde tutunacağını, çok negatif senaryoda 22'nin görülme ihtimali olduğunu ama ben 22 artık fazla olur. Yani burası normal arkadaşlar. 23'ten artık dönmesini beklemek gerekir. Ons altında 1850 makul bir seviye, 1850 yani 1850'nin altında çok kalıcı olacağını zannetmiyorum. Gümüş için de 23'ün altı aşırı satış ki 23 bile aşırı satış, onu da belirteyim. Yani burada artık gümüşün toparlanması gerekir. Orta uzun vadede ise gümüşün 45'li seviyelere doğru atak yapmasını bekliyorum. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi sözü çok uzatmayayım. Videoyu da çok uzun tuttuk arkadaşlar. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma, bilgi verme ve eğitim çalışmasıdır. Son hatırlatmalarımızı da yapalım. Videoların altında Udemy kurslarının linklerini görebilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz. O linklerden Udemy'de hazırlamış olduğumuz kurslara ilginizi çekerse kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirteyim. Ayrıca Gümüş 2 üyesi olan arkadaşlar için de her akşam, hafta içi her akşam yapmış olduğumuz Zoom derslerine katılım ücretsizdir. Gümüş 2 üyesi olan katıl butonundan Gümüş 2 üyesi olan arkadaşlar Zoom derslerine katılarak soru cevap şeklinde interaktif bölüm ve eğitim çalışması şeklinde yapmış olduğumuz çalışmalara, derslere katılabilirler. Bir diğer hususta şunu hatırlatayım yine 14 Mayıs, 15 Mayıs ve bir sonraki hafta ve bu hafta sonraki hafta pandemi tedbirlerinde kalkmasıyla beraber yüz yüze eğitimlere başladık tekrar arkadaşlar. Buradaki kontenjan dahilinde arkadaşlarımız katılabilirler. Bunu da hatırlatmış olalım tekrar. Katılmak isteyen arkadaşlar da serifbey@gmail.com ya da psikoanalizakademi@gmail.com'a mail atabilirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.